Dördüncü ayağı olan Batıkent Kupası on sekiz Temmuz bin dokuz yüz doksan üç günü Ankara'nın kavurucu sıcağı altında yapıldı. Saat on yedi otuzda verilen startla birlikte Süleyman Memnun liderliğe yerleşti. Bir inşaat şirketinin sunduğu olanaklarla bütün detayları ve rampaları standarda uygun olan parkurda kıyasıya bir çekişmeye giren motokrosçular Ankaralı izleyicilere heyecanlı anlar yaşattı. İlk ayakta startla birlikte öne geçen Süleyman Memnun, yüz yirmi beş C C'lik motoruyla bütün rakiplerine tur bindirerek birinci oldu. Süleyman Memnun'un ardından Yılmaz Akbaş ikinci, Ümit Dirin üçüncü ve İsmail Salman dördüncü sırayı aldı. İlk etap boyunca bu dörtlü rampa uçuşlarıyla motocross sevenlere ziyafet verdiler. İkinci ayak startıyla birlikte Süleyman Memnun yine liderliği yakaladı. Ümit Dirin bu ayakta atağa geçti ve Yılmaz Akbaş'ın düşmesi sonucu ikinciliğe yükseldi. Düşme sonucu omuzu şişen Yılmaz Akbaş yarışı sonuna kadar sürdürdü ve üçüncülüğü kazandı. İsmail Salman'la Hüseyin Neziroğlu arasındaki çekişme seyircilere heyecanlı anlar yaşattı. Apache lakaplı İsmail Salman iki kez parkur dışına çıkmasına rağmen Hüseyin Neziroğlu'nu geride bıraktı ve dördüncü oldu. Bu zorlu yarışı kazanan Türkiye şampiyonu motokrosçu Süleyman Memnun, Türkiye şampiyonasındaki liderliğini perçinledi. Türkiye Motokros Şampiyonası'nın sekizinci ayağı İstanbul'da Bostancı'da yapılıyor. İki ayak üzerinden yapılacak olan yarışa Türkiye'nin en usta motokrosçuları katılıyor. Yarışın en büyük favorisi her zaman olduğu gibi Castrol ekibinden Süleyman Memnun. iki yüz elli C C kategorisinde yarışan Memnun'un en büyük rakipleri Ümit Dirin, Kadri Kahraman ve Apache lakaplı İsmail Salman olacak. yüz yirmi beş C C kategorisinde ise favoriler Yılmaz Akbaş, Sinan Şentürk ve Ertuğrul Toptaş. Kadıköy Belediyesi'nin desteği, İstanbul Motorsporları Kulübü İ M K'nın organizasyonuyla Bostancı sahil yolunda oluşturulan pistte yarışa ilgi oldukça fazla.
Ülkemizdeki yarışlarda katılım istenen sayıda olmadığı için yüz yirmi beş C C ve iki yüz elli C C'lik motorlar aynı anda yarışıyorlar. Fakat yarış sonunda sıralama kategorilere göre yapılıyor. iki yüz elli C C'lik motosikletler yüz yirmi beş C C'liklerden on beygir daha güçlüler. Buna karşılık yüz yirmi beş C C'lik motosikletler iki yüz elli C C'liklerden on kilo daha hafifler. Bu hafiflik yarışın ilerleyen turlarında sürücülere avantaj sağlayabiliyor. iki yüz elli C C'lik motorlar çok dik rampalı, çok çamurlu yarış alanlarında avantajlı oluyorlar. Buna karşılık yüz yirmi beşliklerse daha düz ve sert zeminlerde başarılı oluyor. Motocross, işaretli bir parkurda atletizmin cross koşullarındaki gibi inişli çıkışlı arazilerde yapılan bir spor. Motocross lastikleri kum ve çamuru kavrayacak şekilde tırnaklı oluyor. Yarışlarda motosikletlerin en çok zorlanan kısmı süspansiyon sistemi. Bu zorlanmalar göz önüne alınarak motosikletlerin süspansiyonları çok güçlendirilmiş. Motocrossçular yarış sırasında bütün vücutları için koruyucu giysi giyiyorlar. Omuzlar, dirsekler, göğüs plastik koruyucularla korunduğu gibi bazı sporcular yüzlerine de plastik maske takıyorlar. İki ayak üzerinden yapılan ve her bir ayağı yirmi dakika artı iki tur üzerinden koşulan bu sezonun sekizinci yarışında Süleyman Memnun bir kez daha genel klasman birinciliğini elde ediyor. Yarışta Yılmaz Akbaş ikinci, Ümit Dirin üçüncü, Kadri Kahraman dördüncü, İsmail Salman beşinci oldular. Kategorilerde ise ilk üç şöyle oluştu. iki yüz elli C C'de birinci Süleyman Memnun, ikinci Ümit Dirin, üçüncü Kadri Kahraman, yüz yirmi beş C C'de birinci Yılmaz Akbaş, ikinci Sinan Şentürk, üçüncü Ertuğrul Toptaş. Sezonun dokuzuncu motokros yarışı yine Bostancı parkurunda Kadıköy Belediyesi'nin desteğiyle yapılıyor. Bu yarışın sponsoru ise Castrol. Yarışın startıyla motokrosçular toplu halde yağmurdan ağırlaşmış olan parkura atılıyorlar. Böyle bir parkurda yarışmacıların işi gerçekten çok zor. Yağan yağmurun etkisiyle özel olarak hazırlanan parkurun zemini son derece ağır ve yapışkan bir çamur tabakası kaplıyor. Bu şartlarda yarışçılar kendi aralarındaki mücadeleden başka bu yoğun çamura karşı da savaşıyorlar. Yarışın favorisi Süleyman Memnun yüksek bir sıçrama tepesine gelirken hakemler tarafından kırmızı bayrakla uyarılıyor. Bu tepenin ardında bir sorun var. Evet, gerçekten de İsmail Salman güç durumda. Bu zıplama noktasından sonra kaygan zemine mağlup olan usta motokrosçumuz İsmail Salman bir an önce kalkıp yarışa dönmeye çalışıyor. Ancak bu kez de stop eden motoru İsmail Salman'ı biraz uğraştırıyor. Hırsından ve azminden bir şey kaybetmeyen İsmail Salmansa öyle kolay pes etmiyor ve nihayet motoru çalıştırarak yarışa dönüyor.
Süleyman Memnun'un işi bu kez daha zor. Çünkü bu yarışa Bulgaristan ve Makedonya'dan da usta motokrosçular katılıyor. Konuk yarışçıların en ünlüsü Bulgaristan şampiyonu ve Balkan ikincisi Valentin Stoyanov. Kaygan zeminin azizliğine uğrayan bir başka motokrosçumuzsa Ümit Dirin. Oldukça tecrübeli bir sporcu olmasına rağmen Ümit Dirin gibi bir sporcu bile bazen böyle zor durumda kalabiliyor. Fakat Camel sponsorluğunda yarışan sporcu çok çabuk toparlanıyor. Bostancı'da yapılan bu yeni motokros parkurunda ikinci kez yapılan bu yarışta İstanbul'un Anadolu yakası da bu spora giderek ısınmaya başladı. Gerçekten de bu haftada Castrol Kupası için yarışan sporcular halkın ve sporseverlerin büyük ilgisiyle karşılaştılar. Anlaşılan bu yeni parkur motokros sporuna büyük katkıda bulunacak. Planları Paris'ten getirtilen parkurun yapımında Kadıköy Belediyesi'nin büyük katkılarıyla yüz yirmi kamyon dolusu hafriyat toprağı kullanıldı. Ümit Dirin'le Süleyman Memnun'un olağanüstü çabaları da bu yeni parkurun yapımında büyük rol oynadı. Özellikle bol engebeli parkurda motocrossçuların güzel şovları sanırız bundan sonraki yarışlarda da çok sayıda seyirci çekecek. Yarışın organizasyonunu ise Motosiklet ve Bisiklet Federasyonu ile İstanbul Motorsporları Kulübü üstlendi. bin dokuz yüz doksan dört sezonundaki yarışlarda da bu işbirliğinin devam etmesi bekleniyor. Sezonun son yarışında motocrossçular ilk kez yağışlı bir havada böylesine ağır bir parkurda mücadele ettiler. Yeterli sayıda katılım sağlanamadığı için yüz yirmi beş ve iki yüz elli C C'lik motorlar birlikte yarışıyorlar. Motocross yarışlarının kurallarına uygun olarak gerçekleştirilen yarışta sürücüler yirmi dakika artı iki tur olmak üzere iki ayakta mücadele verdiler. Yarışın şu anki lideri Süleyman Memnun. Usta motocrossçumuz sezonun dokuzuncu ve son ayağını oluşturan bu yarıştan çok önce şampiyonluğunu ilan etti. iki yüz elli C C kategorisinde yarışan Süleyman Memnun, bu kategoriden başka genel klasmanda da Türkiye motocross şampiyonu oldu. Şu anda tartışmasız Türkiye'nin en iyi motocrossçusu olan Süleyman Memnun, aynı zamanda bu spora gönül vermiş biri olarak pek çok genç sporcunun da yol göstericisi olmuş. İşte ilginç bir sahne izliyoruz. Yarışçılardan biri parkuru çevreleyen naylon bantlara dolaşıyor. Görüldüğü gibi bantlar son derece sağlam. Süleyman Memnun da çamurdan payına düşeni alıyor. Ancak şampiyon sürücü çabuk toparlanıp liderliğini koruyor.
Sarı bayrak, evet. Çok kötü bir aksilik.
iki yüz elli C C klasmanında Süleyman Memnun birinci olurken Bulgar şampiyon Valentin Stoyanov ikinciliği elde etti. Üçüncü Mirçe Kornakov olurken dördüncü Nikolay Civetkov, beşinci Ümit Dirin, altıncı İsmail Salman, yedinci Kadri Kahraman. yüz yirmi beş C C'de ise birinci Goce Tomovski, ikinci Sinan Şentürk, üçüncü Yılmaz Akbaş, dördüncü Ertuğrul Toptaş oldular. İkinci ayak sonunda genel klasmanda Süleyman Memnun kırk puanla birinci olurken Valentin Stoyanov otuz dört puanla ikincilikte kaldı. Sonra sırasıyla üçüncü Goce Tomovski, dördüncü Mirçe Kornakov, beşinci Nikolay Cvetkov, altıncı Sinan Şentürk, yedinci Ümit Dirin, sekizinci Yılmaz Akbaş, dokuzuncu Ertuğrul Toptaş ve onuncu İsmail Salman oldular.
Süleyman Memnun'u alkışlayalım.
İşte Süleyman Memnun bir kez daha mutlu sona ulaşıyor. dokuzuncu yarışta dokuzuncu birinciliğini kazanan Memnun, Bulgar ve Makedon rakiplerini geçtiği için de oldukça sevinçli.
Ben zaten geçen yarışta e, genel klasman ve Türkiye şampiyon olmuştum. Bu yarış Castrol sponsorumun yarışı olduğu için tabii ki kazanmak istiyordum. Benim Türkiye şampiyonumu şampiyonasını etkilemezdi. E, Birinci etapta biraz zor oldu ama ikinci etapta e, rahat start aldım ve yarışı çok kolay bitirdim. Güzeldi benim için. Yani zor ama güzeldi.
Türkiye Motokros Şampiyonası'nın dördüncü ayağı olan Batıkent Kupası on sekiz Temmuz bin dokuz yüz doksan üç günü Ankara'nın kavurucu sıcağı altında yapıldı. Saat on yedi otuzda verilen startla birlikte Süleyman Memnun liderliğe yerleşti. Bir inşaat şirketinin sunduğu olanaklarla bütün detayları ve rampaları standarda uygun olan parkurda kıyasıya bir çekişmeye giren motokrosçular Ankaralı izleyicilere heyecanlı anlar yaşattı.